Vlad and Niki.
Şşt, hadi annemi kandıralım.
Günaydın.
Günaydın.
La la la.
La la la.
Aa? Benim banyom.
Benim banyom.
Beni mi taklit ediyorsun?
Beni mi taklit ediyorsun?
Benim donatım.
Benim donatım.
Oh, kahve benim.
Kahve benim.
Of.
Of.
Of, çok işim var.
Oh, çok işim var.
Ah, senin işin yok. Oyun oynuyorsun.
Oyun oynuyorsun.
Hayır, çalışıyorum.
Hayır, çalışıyorum.
Of.
Of.
Beni mi taklit ediyorsun?
Beni mi taklit ediyorsun?
Beni takip et.
Aa.
Oh, beni taklit etme.
Ne?
Ben anneyim.
Ben anneyim.
Ben anneyim.
Ben anneyim.
Bu benim bebeğim.
Bu benim bebeğim.
Ah.
Me.
Ah. Ah. Hayır, o benim. Ah, burada ne yapıyorsun?
Burada ne yapıyorsun?
Benim kokteyllerim.
Benim kokteyllerim.
Oh, hayır.
Oh hayır.
Ah, beni taklit etmeyi bırak.
Aa. Beni taklit etmeyi bırak.
Telefonunu bana ver.
Telefonunu bana ver.
Of.
Aa.
Be, be. Oh, sonunda gidiyorum.
Hı?
Ha?
Bu benim arabam.
Bu benim arabam.
Of. Koş. Aa! Yoğun bir gün.
Yoğun bir gün. Hapçı, hapçı.
Aa! Ne? Bizi mi taklit ediyorsun?
Miau, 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 miau.
<laughs> Oh canım.